Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün bahar gibi çiçek ekmek yapıyoruz. Bizim evin de favori ekmeklerinden, genelde yaptığım, çok sıklıkla yaptığım bir ekmek. Ve iddia ediyorum bu çiçek ekmek fırınlardan aldığınız gibi çiçek ekmek. Çünkü bazı tariflerde çiçek ekmek böyle poğaça gibi oluyor. Poğaça gibi değil. Dışı çıtır, içi yumuşacık, pamuk gibi çiçek ekmek yapıyoruz. Hadi yapımına başlayalım. Oda sıcaklığında bir su bardağı sütü şöyle yoğurma kabıma alıyorum. Bir su bardağı da yine ılık su. Bir paket, yani bir yemek kaşığı instant maya, yaş maya kullanacaksanız yarım küp olacak. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Şimdi güzelce karıştıralım hepsini. 4,5-5 su bardağı unum var burada ama her zaman olduğu gibi unu kontrollü koyacağız. Un çünkü değişiklik gösterebilir. O yüzden lütfen kontrollü azar azar ilave ederek yapın bu tarz hamur işlerini. Şimdi şöyle yedire yedire yavaş yavaş unu katacağım. Kıvamını biraz sonra göstereceğim. Bakın hala sıvı kıvamda. Unu koymaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur, esnek bir hamur olacak. Şimdi elle yoğurmaya devam. Biliyorsunuz ekmek hamuru yaparken bol bol yoğurmanızda fayda var. Eğer bir makineniz yoksa. Elimizle güzelce yoğuracağız. Tezgahımı unluyorum ve şöyle uzata uzata güzelce yoğuruyorum. İşte bakın harika bir hamur haline geldi. 4,5 su bardağı un kullandım ben. Ama bakın esnek, yumuşacık ve tezgaha yapışıyor. Bakın esniyor ama orada kalmıyor. Bundan sonra hiç un ilave etmiyorum. Hamurum tamamdır. Şimdi şöyle yuvarlıyorum ve tekrar yoğurma kabına alıp iki katına çıkana kadar yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar mayalandıracağım. Evet, hamurum iki katına çıktı. Oda sıcaklığı tabii ki önemli. Farklılıklar gösterebilir. Şimdi tezgahıma alıyorum hamurumu. Bakın harika, esnek, muhteşem bir hamur olmuş. Tam ekmek hamuru. Şimdi birazcık ellerimi de unladıktan sonra, ama hamuruma un ilave etmiyorum gördüğünüz gibi. Hafif şöyle bir iki kere daha yoğuruyorum. Hem o maya kokusu çıksın diye. Şöyle biraz havasını alıyorum. Şimdi bunu iki eşit parçaya böleceğim. Bu verdiğim ölçülerden tam iki tane çiçek ekmek çıkıyor. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum.
Ve bunu şimdi tam 6 parçaya böleceğim. 6 parça yaptım. Gramaj olarak da ölçebilirsiniz eşit olsun istiyorsanız. Şöyle yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime şimdi bunları da dizeceğim. Ortaya bir tane koyuyorum. Şöyle kenarlarına da kalan 5 taneyi dizeceğim. Hafif aralıklı dizeceğim. Çok bitiştirmeme gerek yok. Biraz sonra tekrar mayalandıracağız ve onların hepsi birbirine yapışmış olacak. 2 tane var. Şimdi üzerlerini kapatacağım. Yarım saatte tepside mayalandıracağım. İşte yarım saat geçti ve bakar mısınız, dediğim gibi kapandı aralar, gayet güzel şişmişler, mayalanmışlar. Şimdi üzerlerine bir yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı da süt koydum. Şimdi güzelce çırpıp ekmeklerimin üzeri altın sarısı olsun. Biraz susam ve çörek otu da koyacağım. Bazen keten tohumu da koyuyorum. Çok yakışıyor. Keyif sizin. Şimdi yanına bir de şöyle ısıya dayanıklı kasede su koyuyorum ki buharı versin. Daha güzel pişsin ekmeklerimiz. 200 derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarana kadar pişecek. İşte çiçek ekmeklerim fırından çıktılar. Biraz ızgara telinin üzerinde beklettim. İçindeki o sıcaklıktan dolayı nemlenmesin, kötü olmasın, hamurlaşmasın diye. Şimdi size şöyle içini göstereyim. Bakar mısınız? Harika, yumuşacık çiçek ekmeklerim. Harika görünmüyor mu? Üstü altı gayet güzel kızarmış. İçi pamuk gibi bembeyaz ve yumuşacık, dışı çıtır, içi yumuşacık harika çiçek ekmekler. Bunlara böyle minik minik sandviçler yapmaya da bayılıyorum. Hop, ikiye böleyim, iyice içini görün. Harika bir ekmek. Gerçekten enfes. Umarım beğenmişsinizdir çiçek ekmeği. Lütfen yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanındaki zil butonunu da tıklarsanız ben yeni bir video paylaştığımda size hemen haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.